Senin için en iyi ultra geniş açı lens hangisi? Bu lensi nerelerde kullanabilirsin? Cevabı bu video serisinde. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Son 2 haftadır ultra geniş açılı lensleri işliyoruz biliyorsunuz. 16 mm sabit ve 15-30 mm zoom lensi gördük. İkisi de aynasız kamera lensi. 16 mm'yi işlediğimiz videoda farklı odaklama motorlarından söz etmiştik. DC, STM ve USM. Dileyenler o videoyu izleyip aralarındaki farkları öğrenebilirler. Linki açıklama bölümünde. Bunu neden hatırlatıyoruz? Çünkü bu videoda işleyeceğimiz lüks serisi lensin motoru öncekiler gibi STM değil, USM. Hatta sadece USM değil, Nano USM. USM'nin hızı ile STM odaklamanın sessizliği ve akıcılığını birleştiren Nano USM odaklama tipi 2016'da çıktı. Yeni sayılacak bir teknoloji anlayacağınız. 15-35 mm Nano USM lenste dikkatimizi çeken detaylardan biri kırmızı halkası. Lens L yani lüks sınıfına giriyor. Ağır ve pahalı. Hem de bayağı pahalı. Toza ve neme karşı korumalı bir gövdeye sahip. Özellikle fotoğrafçılıkta bir adım ileriye giderek çok daha profesyonel çekimler yapmak isteyen ve tabii ki bütçe ayırabilenlerin lenslerinden biridir bu. DSLR aynalı kameraların efsane 16-35 mm'nin aynasız kameralardaki muadili gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha geniş açılı hatta. Canon bu lensi en hızlı ultra geniş açılı zoom lens olarak nitelendiriyor. Peki odaklamada hız ne zaman önemli? Tabii ki hareketli konu ve seri çekimlerde. 5 kademeli görüntü sabitlemesi var. Kamerada IBIS özelliği varsa bu avantaj 7'lere çıkıyor. Lens küresel olmayan kaliteli camlar, optik kaplamalar ve 9 yapraklı diyafram bıçakları ile donatılmış. Netlikte ve keskinlikte fark yaratıyor. Sabit bir lens değil gördüğünüz gibi ve en açık diyaframı f2.8. Değişken de değil üstelik. Bu da bu lensi tam bir düşük ışık canavarına dönüştürüyor. Astrofotoğrafçılıkta mesela ya da süper kalite sığ alan derinlikleri ve bokeh görüntüleri için. Bunun dışında 15 mm'lik açısıyla bir konuya yaklaşıp çektiğinizde ilginç açılar yakalayabiliyorsunuz. Bu arada geniş açılarda lensi sadece düz değil, ya yukarıdan hafif aşağıya doğru ya da aşağıdan hafif yukarıya doğru tutun ki geniş açılar yakalanabilsin. Açı 24-56 mm şeklinde değişse de crop sensörlü ve RF yuvalı kameralarda kullanabiliriz. Ancak full frame kameralarda Astro'ya ek olarak mimari, ND filtreli manzara, şehir, video, içerik üretme gibi alanlarda da çok etkilidir. Biz de içeriklerimizi 35 mm açıyı ve f2.8 diyafram değerini girerek çekiyoruz çoğu zaman.
15-35 mm lensimizde biliyorsunuz manzara fotoğrafları çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Ama böyle güzel mimari yapılar da çekebiliyorsunuz. İstanbul'un en güzel pasajlarından biri Atlas pasajındayız gördüğünüz gibi. Şimdi 15-35 mm lensimizin 2.8 diyafram aralığını kullanarak gelin bu sütunları çok güzel şekilde çekelim.
Vlog için tavsiye etmeyiz. Uzun süre elde taşıması zor olabilir. Diğerlerine kıyasla daha hacimli ve ağır bir lens. Bu tür ultra geniş açılarda kenar köşelerde koyuluklar oluşur. Buna vinyet etkisi diyoruz. Ancak bu etkiyi Camera Raw ya da Lightroom programlarında giderebiliyoruz.
Gördüğünüz gibi loş bir ortamdayız. Suriye pasajındayız. Elimde de 15-35 mm bir lens var. Burada lensimizin diyafram aralığından faydalanacağız. F2.8'de çekim yapacağız. Şimdi böyle bir loş ortamda f2.8'de bile ISO'm 200'de kurtarıyor arkadaşlar. Ve gayet geniş açı alabiliyorum. 16 mm'de biraz daha kısık açı alabiliyordum. Bunda daha geniş bir açı alıyorum. Bu lensin avantajlarından bir tanesi de 2.8 olması, camlarının kaliteli olması. ISO'mu binlere kadar bile çıkarsam cam kalitesinin farkından dolayı gayet net sonuçlar alabiliyoruz. Gelin isterseniz birkaç tane çekim yapalım.
Şimdi böyle gördüğünüz gibi mahzen tarzı, hatta ismi de mahzen bir lokantanın içindeyiz arkadaşlar. Böyle küçük alanlarda 15 mm gibi, 16 mm gibi lensleri kullanabiliyoruz. Her ikisinin de 2.8 diyafram açıklığı var bu arada. Fakat şöyle bir avantajımız var 15-35'te. Nasıl bir avantaj? IS'si var arkadaşlar. Bunda 1/8'lerde, 1/10'larda net görüntü alabilirken sabit 16 mm'de alamıyorum çünkü IS'si yok. Gelin her iki lenste de bir çekim alalım. Bakalım sonuçlar ne olacak? 16 sabit, 15-30 zoom ve 15-35 lüks serisi zoom lensleri tanıdık. Sonraki içerikte yine zoom bir lens olan 14-35 mm'yi tanıyacağız. Şimdiye kadar işlediklerimizden daha da geniş bir açısı var. O da L serisi ve Nano USM motorlu. Beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeniden görüşmek dileğiyle.